Gaziantep'te kamyonetle sepetli motosikletin çarpışması sonucu meydana gelen trafik kazasında motosiklette bulunan 4 yaşındaki çocuk ölürken babası ve kardeşi ağır yaralandı. Kaza dün akşam saatlerinde Şehitkamil ilçesi Taşlıca Mahallesi'nde meydana geldi. İddiaya göre yabancı uyruklu Kemil El Abdullah idaresindeki sepetli motosikletle sürücüsü ve plakası öğrenilemeyen kamyonet çarpıştı. Üzerinde sürücü baba ve iki çocuğunun bulunduğu sepetli motosiklet çarpmanın etkisiyle metrelerce savrularak yere düştü. Kaza sonrası çevredeki vatandaşlar tarafından 112 Acil Çağrı Merkezi'ne ihbarda bulunuldu. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri kaza sonucu ağır yaralanan motosiklet sürücüsü Kemil El Abdullah'la çocukları Muhammed El Abdullah ve Hüseyin El Abdullah'ı hastaneye kaldırdı. Kaza sonrası Abdülkadir Yüksel Devlet Hastanesi'ne kaldırılan yaralılardan 4 yaşındaki Muhammed El Abdullah yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Hayatını kaybeden küçük çocuğun cansız bedeni Gaziantep Adli Tıp Kurumu'nda yapılan işlemlerinin ardından defnedilmek üzere yakınlarına teslim edildi. Kaza sonrası ağır yaralanan motosiklet sürücüsü Kemil El Abdullah'ın durumunun ise kritik olduğu öğrenildi. Kamyonet sürücüsünün gözaltına alındığı olayla ilgili geniş çaplı soruşturma başlatıldığı öğrenildi.